Kardeş acil toplanın acil. Bak yemin ederim daha yeni altın bilet alıp almama muhabbetiyle ilgili bir tane video çektim. Her ay düzenli olarak yaptığımız videoyu biliyorsunuz abi. Daha sonrasına bir girdim kardeş, üç yüz liralık indirim var. Hayvan gibi bak şu anda ister altın bileti ister arka planınızı bedava alabilirsiniz abi. Geçerlilik sekiz Nisan'a kadar diye biliyorum. Bedava altın bilet ve arka plan almak için hazırsanız sizlere gösterelim abi. Acilen Google Play Games Beta. Artık adı nasıl söyleniyorsa boş ver. Supercell'in yaptığı tüm zamların aksine bu tarafta gelen indirimlerle bir şeyler alabilirsiniz abi. Hemen sizleri fazla bekletmeden ekran bölümünü açtım. Nasıl yapacağınızı vesaire artık hepiniz hackersınız abi, biliyorsunuzdur. Elimden geldiği kadar bunu sizle hemen paylaşmak istedim abi. Buradaki setleri vesaire siktir edin almayın. Genel durumda yeni sezonun arka planı bir tık iyimsi gibi duruyor. İster arka plan alın ister başka bir şey. Maalesef ki kostümlerin fiyatı dört yüz lira artı bir yüz lira sizin vermeniz gerekebilir ama bu taraflara vermediğinizi düşünürsek arka plan bölümüne girdiyseniz abi çok sevdiğiniz bir arka plan gelmiştir. Almak istiyorsunuzdur. Gölge olabilir, sihirli tiyatro olabilir vesaire dedik ki gel dedik lan. Ben dedim şu arka plan çok hoşuma gidiyor dedim. Satın alacağım dedim. Aşağıda şu anda da fiyatını görüyorsunuz abi. Hemen Google Play Games Beta'ya girip satın al bölümüne tıkladığınızda dayımın çocukları gördüğünüz gibi fiyat tamamıyla sıfırlanıyor abi. Kartınızın bilgisini vesaire giriyorsunuz. Teklif uygulandı. üç yüz T L indirim diyor. Oğlum bedava lan. Yüklenin lan hepiniz. Bak teklif sekiz Nisan'a kadar geçerli. Bir günde belki iki video atabilirim. Hiç bilmiyorum. İlk önceliği buna koyacağım abi. Neyiniz var neyiniz yok yapıştırın. Bir de ilk sefer indirim olarak da şu anda altın bilet ilk defa alıyorsanız yüz yirmi lira falan denk geliyor Clash of Clans'ta. Beyler her zaman garibanın yanında olduk. Sizlerle birlikte ne geliyorsa garantili bir şey destekledik ve değerlendirdik. Bu konuda hemen sizlere haber vermek istedim abi. Bir günde iki video ile sizleri boğduysak üzgünüm abi, özür dilerim ama bunu bilmeniz şartlı, gerekliydi. Hemen paranız yoksa bile dert değil abi. İstediğiniz arka planınızı alın. yüz lira verip istediğiniz bir herhangi burada skin varsa onu alın abi. Bu fırsatı sakın ha sakın kaçırmayın. Arada bir denk geliyor. Geldikçe sizlere bilgilendirmeler yapıyorum. Tüm golsuzlar alemine de hayırlı olsun diyelim abi. Sizlerden de artık bir abonelik vesaire görürüz beyler. Artık bir şeyler yapın. Ben dediğim gibi video içerisinde yapmamın sebebi bazen bana diyorlar abi göstersen amına koyayım dolandırıcı. Aynen kardeşim, Google Play ile birlikte iş yapıp dolandıracağım. Ama ne alakası var? Yeni gelen bir arka plan belki çok hoşuma giderse diye onu alabilirim. Çünkü sekiz Nisan'a kadar geçerli. O olmazsa birkaç güne geliyor. Bu üç güne falan denk geliyor bu arka planlar. Eğer onu almazsam da ben sanırım gölge arka planını çekebilirim bedavadan abi. Teklifi kaçırmayın. Yapıştırın gelsin skinleri vesaire doldurun abi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim tüm kolsuzlara. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın kolsuz dostlarım. Let's go.